Bitti o sevda. Kesildi çığlıkları martıların. Su gibi bitti. Suya karşıt gibi bitti. İtti kıyıyı adına deniz dediğimiz şey. Unuttuk ikimiz de her türlü yetinmezliği. Kaybetti kumarda gözlerim. Kaybetti kumarda gözleri. Bir koru rüzgarlandı göğüs boşluğumuzda sanki. Uzaklaştı ağaçlar birbirlerinden, yakınlaştı ağaçlar birbirlerine. Yani her soluk alıp verişimizde bizim bir mekik gibi kalbin, bir mekiği gibi kalbim. İşleyip durdu bu yitikliği yeniden. Ne kaldı? Farkında mısın bilmem. Gündüzler, gündüzler biraz azaldı.